Karnını doyurmuyor mu? Dur ya.
Selamünaleyküm.
He?
Efendim?
Karnını yemek koyayım da ye.
Al şundan bir yudum iç.
Ya bırak oğlum, ayakta duramıyorsun. Git şuradan oğlum, yapma.
Papamın, papamın yaptığı şeyden. Evet arkadaşlar, şimdi soframızı şenlendiren, soframızın en güzelliklerine güzellik katan, soframızı güzellikleriyle boğan, işte kadın gibi kadın, işte anne gibi anne. Tencereyi tek tek açar mısın? Bir, bu ne? Yarpak sarması. Bu yarpak sarmasından kim yaptı?
Yoğurt koyuvereyim sana yoğurt.
Bir saniye soruyorum, kim yaptı bu yarpak sarmasından?
Ben yaptım ben.
İnşallah, inşallah.
Kim var da kim var da kim yapacak?
Efendim?
Kim kendim yaparsam yapıyorum. Başka kimin var?
Tamam, tamam. Yarpak sarmasından devam edeceğiz. Bir saniye, bir saniye. Lütfen, ben şu anda istemiyorum. Gerçekten bir şey sor.
Ne zaman yiyeceğim o zaman?
Bir saniye lütfen, bak e, ciğerimiz oldu. İki saniye beklersen bir video getiririm. Bir saniye bekler misin? Bunun da suyunu dolduruyor kız bu, vallahi kadın ya. Vallahi billahi kadınsın. Bırak. Bırak bak, senin gibi koca karılar dışarılarda çantayı yüklemişler gezerken sen burada makarna yap, pilav yap, püsküt yap, muhallebi yap.
Al bir de gel çenesini kapa şunu bari al.
Dur hemen geliyorum. Hemen. Bekle, koyma bir şey. Sen urba mı giyiyorsun? Ah ağabeyim. Kurbanlıkları alıverdi de şuraya koyuveriyorsun ah ağabeyim. Ağabeyim kana kana suyunu iç ağabeyim. Tamam mı tatlı ağabeyim? Baksana bir ton urba çıktı. Vallahi şurası gelir anana avradını. Yemin ediyorum on kilodan fazla.
Şey,
Kirliye mi atayım?
kilo o da gel.
Vallahi billahi baksana ananı. Ağzına tüküreyim. Kur'an çarpsın taşıyamıyorum. Vallahi bir on kilodan fazla geliyor. on kilodan fazla kurbası geliyor abi. Ana aman aman aman. Anam anam. Maşallah. Boncuk Hanım of ne güzel gözüküyor. Öbürkülerde ne var? İki saniye onları da anlatırsan.
Pilav, kuru fasulye.
Çok hızlı anlattım. Pilav kuru fasulye.
Pilav, kuru fasulye.
Ha, yiyebilirsin.
Tamam mı? Bu üstüne yoğurt katacaksın şimdi.
Of. Yoğurt mu katacaksın?
Ha.
Dur yoğurt katmış halinde göreyim bir. Kat bakayım. bir, iki, üç, dört.
Bu yoğurtsuz inmez.
Of. Bu ne? Bir de yoğurt kattı. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah'ım. Ya Rabbi.
Günahı bana olur diye korkuyorum.
Ya Rabbi.
Vallahi billahi.
Ya Rabbi sen ben nerelere gideyim Allah'ım. Allah'ım bu anam ne yaptı yine bize? Allah'ım bu anam ne yaptı bize yine? Bakar mısınız e dostlar, arkadaşlar? Yarpak desen yarpak değil, sarma desen sarma değil. Ah canlar, ah canlar. Vallahi bu anayı bulamazsınız bir daha. Böyle anayı bulamazsınız bir daha. Bu aile anayı bulamazsınız. Ah anam ah, ah keşke. Keşke sen benim annem olsaydın. Keşke.
Bir kuru fasulye koyayım mı sana?
Keşke oy. Keşke sen benim anam olsaydın da dillere destan ederdim seni.
Bak anam var diye dillere destan ederdim. İşte herkese ana vermiş de. Bize de ana. Anan senin bebeğin var mı kız? He?
Var.
Kim?
Benim iki tane bebeğim var.
Adı ne?
Dört de torunum var.
Adı ne?
Süleyman, Murat.
Vallahi mı? Süleyman senin oğlun mu kız?
Evet.
Kızı deli kız.
Deli akıllı.
Vallahi kafada var onun. Bırak.
Canını Allah sağaltsın da.
Bırak kafada var onun. Kafa, onun kafa gidip gidip geliyor. Biraz akıllı olsaydı zaten gitmezdi buralardan. Gitmezdi buralardan. Akıl yok. Akıl, akıl noksan, noksan. Noksan, noksan.
Bunları nasıl götüreceğim hadi.
Hadi ben hepsini götüreceğim. Evet arkadaşlar görüyorsunuz yine yarpak sarmalarımızın hepsini tek tek sardık.
Yoğurtlu çorba da var, yer misin onu?
Yoğurtlu yok, yoğurtlu çorba morba yeter. Bu kadar yoğurt yeter.
Hadi.
Bu kadar yoğurt insan ona yeter. Yeter ablam, baksana yaptı yine. Yaptı yine, son şakasını yaptı bize. Kuru fasulyeye de baksana sanki çorba şeyine koymuş. Bu da ne ya? Ben sevmiyorum abi böyle ya.
Ama buldum da bunama hadi.
Bulduğumda bunama da bu da yenmez abi. Eyvah. Hmm. Ver bakayım onu da. Vay maşallah. Evet arkadaşlar. Şimdi kuru fasulyemiz hazır. Fasulyemiz hazır. Omuz bumuz hazır. Daha ne olsun abi ya. Daha ne olsun lan. Lan bebek sen ne yaptın? Hatun, hatun sen ne yaptın hatun? Putin, Putin sus. Ağzına tükürün. İnsan ol biraz Putin. Anacığım da iyisin. Ben de yiyeyim birazcık.
Anam bacağım çok acıyor.
Oh oh oh. Oh. Yedin mi anne? He?
Oh.
Demek gittiniz geldiniz ha. Oh. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım sen büyüksün. Sen yaradansın ya Rabbi.
Salata da var bak.
Hmm. Fasulye ispir fasulyesi mi?
Hı hı. Yok canım. Bu köy bizim hadi.
He?
Bizim köyüm. Baykuş yaranın içine ne vardı da bu kadar diye ben bilmiyorum. Şaştım gittim.
Ne?
Tövbe estağfurullah. Bir ucuk salatalık tıkıverdim.
Oh.
Bütün gidiyor nasıl olsa.
Siz kaçta geldiniz?
Biz anca geldik.
Ben yarım saat kapıda bekledim sizi.
Niye?
Ben sizi hala orada sandım.
İkinci, burada ikindi namazı kılıyorum ben.
Allah Allah.
Ela nerede?
Kursta.
Toprağa mı gitti?
Aha.
Bitti mi de pazarda bir şey kalmadan bitmiş.
Nasıl bitmiş?
Bitmiş yok.
Allah Allah. Hiçbir şey kalmamış ha.
Kaldıraya kaldım. Domates aldım bir de.
Kaldırayı nereden buldun?
Bir adam da varmış.
Kaç para kilosu?
Bir bağ yapmış öyle elli lira.
E biz gidip toplasak ya.
Ben ölüyorum, gezeleyemiyorum, ben onu mu düşünüyorum? Suyunu içeyim, suyunu.
Eyvah eyvah eyvah.
Çok ağladı. Ben gitmem diyor. Burada bir şeyle yiyin şu an, babaannem de bir şeyle yiyin.
Hmm. Ne diyor?
Bir şeyle yiyin de gidin.
Bak. Bebek seviyor sizi.
Niye yapıyor? Ya Süleyman ne olursun şuna tembih et şu kapılara böyle yapma. Ah yavrum. Bak ben bir şey deyince kavga çıkarıyor. Çok kötü vuruyor kapıları.
Neyin hırsı? Bu hep mi böyleydi? Sadece bizim, bizim eve böyle.
Hep, e vallahi hep böyleydi. Kaç kere cam değiştirdik kiralarda durarken. Aha buraları vura vura kaç tane şey değiştirdik.
Niye ama niye?
Bilmiyorum ben artık. Bilmiyorum.
Neyin hırsı bu?
Dün sabah kendimden geçtim yiyeceğim. Yattım yiyemedim.
Hı.
Nice kapıyı tak daha saat yedi.
Eyvah eyvah eyvah.
Hadi uykum kaçtı.
Vallahi ben de anlamadım abi.
Akşamdan ta balkonun, aman burada oturuyorum vallahi, aha bu cam tıngırdadı kapıyı vurunca. Bu balkon, mutfağın kapısını. Öyle çıktı da dışarı ne oluyor diyor. Ne yapayım ben canım?
Of of.
Ben ne yapayım şimdi söyle.
Babacığım. Bak ben gece yatıyorum, gündüz yatıyorum. Bak işine gelince kapıyı usul usul yapıyor oğlum. Gece sigara içmeye derken takırdatamıyor, takırdatmıyor.
Niye?
Ben ne biliyorum canım, kimse duymasın diye. Salata telefonlasın.
Of of. Çok gidim anne.
Salatayı.
Allah hafizsin, yok yiyemem.
Salata bir şey yapmaz.
Aha. Yumurtalık, yumurtalık skandalı.
Şaşırttı millet. Yavrulara gönderiyorlarmış.
Aa.
Satıyorlarmış doktorlar.
Neyi?
Kimseye güvenecek. Karılar hormon şey ilacı verip yumurta tuttu.
Ey, ne diyorsun sen kız?
otuz yaşında, yirmi beş yaşındakilere.
Eyvah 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 eyvah. Eyvah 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 eyvah. Canımın içi. Akın abi. Birazdan ben e, gidiyorum anneciğim.
Nereye diyormuşum?
E, nasıl gidiyorum söyle söyleyeyim sana. Arkadaşlar buraya gelmiş ta karşıdan Kurt Ballıca köyüne. Bu gece orada kalacağım. Sabah işe gideceğim oradan.
Dur dedim, durmadın. Meyhanede var büzüğün kaynatın kerane de yapma, itme. Bak kekürçe, çiçeği, su çırağı bunu boka kılıyor. Yapma.
Kerane ya.
O tuttuğun yerde.
Ne o ne?
Bak kızın var kızın. O tuttuğun yerde. Oğlum bak pişman olursun, ele geçmez.
Ha bunu tam bu yalan. Var da geldiler de.
Arkadaş götür adımı ipe.
Bak bir şey bir şey söyleyeceğim, dinler misin beni?
Sapa. Ağzıma değme.
Ya dokunuyorum sana, bir dinle, sus diye sadece sus.
Allah'ım değme. Ha.
Ablacığım susar mısın iki saniye? Sus, bir şey anlatıyorum. Bu akşam gitmeyeceğim. Ama yarın akşam Antalya'ya gidiyorum. Antalya Kaş canım. Seni götüreyim mi Antalya'ya?
Gerçekten yarın akşam Antalya'dayım.
Ya Antalya'da ne işin var senin şimdi?
Arkadaşla gidip geleceğim. Araba alacakmış arkadaş ya.
Ya ne bitmiyor ne tükenmiyor bunun arkadaşı arkadaş ya.
Benim arkadaşım bitmez. Niye kıskanıyorsun ki bu kadar? Senin de arkadaşın bitmiyor anne. Durmadan telefonlarını susmuyor. Ona ne demeli?
Benim arkadaşlarım zararcı arkadaş değil.
Benimkinin zararcı olduğunu nereden biliyorsun?
Ben biliyorum.
Ha?
Biliyorum. Şuradan şey bir mendil, ıslak şey bir.
Islak mendil mi?
Ya şu ışılay, ışılay şuraya dökülmüş.
Islak mendil. Islak mendil getirdim. Gördün mü sana?
Nerede?
Ha, vermem ben sana. Bunun aynısından benim odada var. Kim getirmiş o benim odaya?
Ben aldım. Yüz birden.
Niye benim odaya koydun?
Buradaydı al git. Kim götürdü de koydu oraya bilmiyorum ki. Şerife şeyi sildi o zaman koymuş herhalde.
Neyi sildi?
Şuraları sildiydi aldı.
Ecim, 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 ah Ecim benim, ah Ecim, Ecim.
Abi bak.
Kurbanlık almış, kurbanlığın şeyi var mı anne? Kurbanın şeyi? Var mı şeyi?
Var. Ha bu ada var. Ne yapacaksan?
Ana avradını. Ne yapacağız onu? Yeni mi o?
Ana.
Anam.
Bu kalçamdaki kemik çürüdü beni öldürüyor.
Ah anam.
Ne gezer ediyor maşallah.
Ah anam ah.
Vallahi demen Kemal'in anası benden büyümüş yaşta, kaç yaşında diyor. Adam kırk aman yetmiş altı yaşındayım diyor. O da yamalara beri bir kuş bir kuş nasıl çıktı bir arımda o dereden atladı o dağa beri aldı.
Allah Allah.
Vallahi karı kuş kuş.
Şimdi Esadayı varmış, Esadayı.
Esedayın kim la?
Adam anlatıyor işte. Bu kurt vakası. Anın o bu dünya böyle kurulmuş. Güneyköy'de Ala vardı, geçitmiş onu. Siz mi yaptınız evi? Tabii. Ha. Sıcak ya, çok sıcak ya.
Bak bak herif tut kaçın kafayı yok. Adama nasıl vuruyor?
Kim o?
Bak. Karı mı lan o?
Kafasına sıktı.
Hii. Ha. Ya hiç kimseye güvenme. Ya ne dışarı çıkacağım avarayken ne bir şey yapacağım. Ortalık çok kötü. Teksas mı diyorlar ne oralara benzedi.
Aleykümselam. Anneciğim bir şey söyleyebilir miyim sana? Anlatabildim mi? Anlata, anlad, anladın mı benim ne demek istediğimi? He? Anlamadın değil mi? Anlamazsın. İşine geldi. İşine gelmedi tabii. Aleykümselam. Dikkat et kendine. Şu sofrayı kaldırayım da.
Bir yere gitme, otur ne olur.
Hayır.
Süleyman! Ya sofrayı kaldırıyorlar. Götürüyor tark Adana şeyin salonu. Bak. Ne olursun et oturduğun yerde, oturttuğun yerde.
Neyse seninle muhatap olmuyor. Ben gidiyorum. Seninle muhatap olmuyor. Bakayım. Oo. Maşallah. Pırıl pırıl olmuşsun.
elli kilo var değil mi?
Var var. on kilo var orası ya. Sen ne diyorsun abi ya?
E ben sana diyorsun da inanmıyor.
Sen vallahi var on kilo. on kilo urban mı olur ya?
Rahat var ya.
Ya sen ne diyorsun? Ne yapıyorsun abi? Ta, vücuduna zarar ya o ya. O kadar on kilo taşınır mı ya?
Allah Allah. E, üşüyorum ben.
Allah Allah. Ben de anlamadım vallahi billahi. Üşüyorum üşüyorum da abi on kilo ne demek ya? Ahmet abi. Yapma abi. Yapma. Fazla giyinme. Yine sen zarardan kaçın. Tamam mı abim benim? İyi hadi. Görüşürüz abi. Dikkat et kendine.